Merhaba arkadaşlar.
Yeniden merhaba arkadaşlar ve bizim kamışlarımız bitti.
Kamış topladık. Kamış topladık part2 hoş geldiniz.
Bayağı topladık arkadaşlar.
Bitti böyle bayağı.
Şimdi
Orada var, burada var, burada var.
bitti arkadaşlar.
Ana kırıyorlar.
Bir sürü şey var yani.
Şimdi arabaya geçelim.
Kamyonlara bak.
Şey
Aa, Örgümü
ne?
tokam düşmüş.
Arkadaşlar ben bütün şeker kamış diyorum. Kamışlardan topluyoruz. İçeriye arabaya girdim. Çünkü çok ses vardı. Arabalar geziyordu. Kamışlardan topluyoruz sanırım. Böyle bizim köydeki evin ve ağaçlarına yanlarına asacağız. Bu arada çok basit toplanıyor. Hemen anlatayım nasıl toplandığını. Böyle kesiyorlar. Yapraklarını gördüğünüz gibi kopartıyorlar. Ve şimdi biz biraz kırsınlar eve gelelim. Lan tokasını kaybetti. Darıdırın. Evet şimdi bakalım. Tokayı biz de bulalım. Yoksa ablam tokasız kalacak. Evet geldik yine sese. Darıdırın. Abla kesin bunların arasında da bulmamız imkansız.
Ya bunda nerede kaybolacak bile ayağıyla şey
Buralara bakalım çünkü
Otları kaldırın bakın.
buraları şey yaptık. Bulamıyoruz tokayı. Hangi renkte?
Kahve.
Evet, bir de en zoru gelmiş.
Yani nereye gelmişti?
Hayır, nene örgü
Tamam.
Kahverengi bayağı bir şey vardı.
İmkansız şu an.
Bulmamız imkansız.
İmkansızsın, imkansız.
Maşallah şöyle bizim yaptıklarımızdan tek o kadar çıktı. Buralarda da geziyordu. Aşırı sıcak. Aşırı sıcak şu an arkadaşlar. Yanıyorum. Ne oldu? Ne bu?
Ne? Şunu vereyim mi size yapraklarını?
İmkansız. Şöyle aşağı inelim bakayım.
Benim hiç tokalarım
Abla aşağı ineceğim ben, gel.
Ya nerede ya?
Evet, tokayı kaybetti. Üzgün. <gasps> Burada bir sürü böcek şey var. Abla aşağıda bir sürü şey var.
Ne?
Geçen ile giderken gördüğümüz ha?
Sümüklü böcek. Aha, şeyleri yap. Sen beni de geçmişti ama.
Beyazlar da. Öf, tokayı bulamıyoruz arkadaşlar.
Ya o toka 50'lik tokaların en hoşuydu.
Ha?
50'lik tokaların en hoşu.
Tamam işte bu.
Moj biraz kendine de kabile kısa kısa her pamidon yanına. Biraz cücelerinden kısa kısa kesek her pamidon yanına.
Buldum buldum.
Hani? Hani?
Bulmamış.
Şeyde pamidorlarda biraz şey deriz, bağlarız, o kapıyı bunları çekeriz, üstüne bağlarız.
Elveda.
Tokayı bulana 100 TL ödül.
Kendi tokam. Şimdi şaka. Arkadaşlar ben size yapacağımız bir şeyi anlatayım. Gel abla. Arkadaşlar biliyorsunuz ki yarın Anneler Günü, bütün annelerin Anneler Günü'nü kutluyoruz. Ve biz bugün gideceğiz anneme hediye alacağız Anneler Günü için.
Nelere?
Olur, çekelim. Ve ne alacağımız hakkında hiçbir fikrimiz yok. Yakın bir yer olduğu için BİM'e gideceğiz. Yani merkeze gideceğiz. Oradan alacağız. Orada zaten Anneler Günü için bir sürü bir şey satılıyordur diye düşünüyorum. Onlardan birini alacağız. Limitimiz 100 TL. Hayır. Evet 100 TL. Limitimiz var. Biz bunları taşıyalım. Bakın. Aa, hepsini aldım. Evet şöyle götürelim. Yani biz nereye oturacağız?
Ya biz nereye oturacağız?
Biriz bir tarafa, biriz.
Ayrılacağız.
Neyse. Evet böyle. Ay çok yoruldum arkadaşlar.
Ben terledim.
Ben de terledim işte. Arkadaşlar kısa kolu giydik.
Ya arkadan güzel bir yürüyüş yap. Seni çekeyim sonra sen beni çek hadi.
Hayır.
Koşma da yapabilirsin. 1, 2, 3.
Ne?
Koşma da yapabilirsin. 1, 2, 3.
<laughs> Bu kadardı. Ben arkadaşlar video çünkü.
Bu kadar.
Hadi. Evet. Alalım. Evet.
Tokamı bulmak istiyorum.
Arkadaşlar Allah şimdiden kimi sağmak şöyle.
Şurada koşsak bir şey olur mu?
İçeriye de bak. Nerede? Of of esiyor esiyor bu taraf. <gasps> Ay çok güzel. Ay sıcak ama. Evet gidiyoruz. Tırırın. Arkadaşlar görüşürüz. Anneler Günü'ne hediye aldık videosu içinde. Görüşürüz.